Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün bisiklet videosunun ikinci bir bölümündeyiz.
Videosu çekiyoruz.
Diğer arkadaşlarımız yok. Bir tanesi gelecek, diğeri gelmiyor. Ben şimdi bu arkadaşımlayım ve şu an yola çıkacağız.
Merhaba.
Çok uzun bir yolculuk yapmayacağız.
Uzun bir yol.
Şimdi başlıyoruz. <laughs> Başlam.
Oğlum bu sürtüyor ya.
Evet arkadaşlar. Şu an yoldayız.
Kız.
Hala bir yere sürtmüyor. Şu an yoldayız. Ediyoruz. Yolumuz da böyle valla. Çok değişik bir yol var. Vallahi şu an yoldayız. Ve arkadaşım da ve arkada kaldı ama. Her saniye şöyle çekeceğim. Böyle de daha iyi bir saniye. Şöyle kalkalım.
Oğlum bu arka tekerlek.
Şu an böyleyiz arkadaşlar.
İsmail abi
Şu an böyleyiz. Allah billah öldüm billah. Diğer arkadaşımızı bekleyelim. Yol yardım.
Çok zor lan.
Böyle gel o zaman. Şu an bir araba geldi.
Oğlum benimkini cebine koy lan bari.
Cep yok. Şu an arkadaşlar.
Oğlum yağmurlara gitme.
Şu an böyle gidiyoruz.
Ekini cebine koy gerizekalı.
Oğlum öğrenci öyle olacak. Vah vah Allah hadi.
Eki cebine koy.
Ayamıyorum mal. Bozuk diyorum ya.
Hangisi bozuk? İkisi de mi?
Açılmıyor ikisi de. Şu anda arkadaşlar yoldayız. Şöyle. Ve arkadaşlar.
Anam benim telefon var ya, öbür zekasını görecek herhalde.
Hayır. Görmez. Neye söyleyeyim mi? Hamurluğa da kılıfı atıyor zaten. Şu an arkadaşlar yoldayız hala. Bu arkadaşımız basıyor. Ben basmak istiyorum da şimdi ayağımı yormak istemiyorum. Basmayacağım o yüzden.
3 dakika olmuş.
Buradan sarılara gideceğiz. Sıradan döneceğiz. Geri mi geleceğiz? O çimenlikten.
Yok.
Buradan geri gelmeyiz. O çimenlikten gidelim. Çimenlikten eğlenceli oluyor.
Tamam öyle gidelim.
Böyle ananı ağlıyorum. Oğlum bir arada böyle dururuz. Sen falan su içersin.
Bir saniye arkadaşlar.
Bekliyoruz.
Başladık arkadaşlar. Şu an yokuşu çıkmamıza son bir dakika. Şu an
Dakika değil lan.
çıktık arkadaşlar.
Arkadaşlar 30 saniye kaldı.
Bu arada buraya imarın açılmasını istiyoruz. Bakın şöyle göstereyim yerimize. Tankçılar Kooperatif. Yolumuz böyle. Gerçekten imar istiyoruz. Şöyle Tankçılar Kooperatif.
Toki'ye gitmiyoruz değil mi?
Yok. Şöyle Tankçılar Kooperatif arkadaşlar.
Dersek var ya ben geri dönerim ha. Hadi hadi gel ya.
Tankçılar Kooperatif.
Gel gel. Aman
Tamam şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Bir saniye ben şöyle çıkayım. Şu an çıktık arkadaşlar.
Oğlum buradan siz bisikletle gidiyordunuz.
Bir saniye.
Ben buradan yürüyerek koşarak geliyorum.
Hayır. Lan ne oldu? Bir saniye arkadaşlar.
Oğlum zaten yolumuz yakın.
Başladık şimdi arkadaşlar.
Bak hadi.
Bir saniye. Şöyle kalktık arkadaşlar.
Bak bak.
Şu an yoldayız. Ve gerçekten yoldayız. Oy oy.
Bak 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 otobandayız.
Gönlümü yaptım.
Bak.
Sen geç. Sen geç. Ben bir radyodayım amına. Sen geç. Çarpma lan. Gerizekalı beyin özürlü.
Ne?
Önüme niye kırıyor? Mal arkanda tekerlek var. Geç oğlum ya, bir anda korktum.
Oğlum bir an iki teker sandım kendimi.
Şu an dörtlüsün amına.
Yemin et.
Harbi.
Dursana.
Ya amına. Bir saniye arkadaşlar. Başladık şimdi arkadaşlar. Şu anda düzgün yol ve sakiniz.
İsmail saat kaç?
Şu an sakiniz. Sakiniz, gerçekten sakince.
Saat 6 mı?
Yok saat 4-5 mi? <laughs> Şu an arkadaşlar yoldayız.
Ve bu arkadaşımıza çok değişik şeyler oluyor. Bence <laughs> çok değişik şeyler oluyor. Şu an sağladık kontrolünü.
Harbiden lan çok bir şey yok.
Doğrudur. Animasida.
Dön dön buradan.
Hayır. Şu an yoldayız. Yoldayız. Köprü amca geldi. Yarrak amca gel. Haydi bismillah. Dönüyorum. Oh, bu yüzden böyle yaptım arkadaşım. Yavaşla arkadaşım. Buradan yavaşça gel. Frenin yok. Sen şöyle geç. Şöyle yavaşça git. Aracın hızla git yani. Şu an çok tehlikeli anlardayız. Çok tehlikeli. Gerçekten çok tehlikeli. Sen dön. <laughs>
Buradan mı?
Sen dön arkadaşım. Sen dön şöyle. Dön şöyle arkadaşım.
Buradan mı geçiyor?
Ve geldik. Şu an geldik. Biz basına çekecektik de yorulduk.
Oğlum burada da dükkanlar ne büyümüş ha.
Ve burada bitiriyoruz. İlk ikinci videomuz da böyle böyle oldu arkadaşlar. Diğerine göre çok kısa.
Saat kaç saat saat.
Geliyorum. Lan bir sus oğlum ya. Geliyorum da. Şimdi değil. Şu beyaz arabanın orada bitirelim ya da çok kısa olmasın yani arkadaşlar.
İsmail izle.
Yoksa beğenilmiyor. Arkadaşımız şovlarda. Ben de yoldayım. Ve geldik. Ve burada
Aa, Anıl amcanın ne işi var lan?
şu an
Dediğin yol bu değil mi?
bu. Şu an geldik. Yavaşla. Ve videomuz bitmiştir. Hep görüşürüz. Bay bay yap kardeşim sen de. Bay bay yap. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.
Sağlıklı ve mutlu kalın. Vallahi emanet olun. Ve aileniz 100 yıl yaşar inşallah.